Merhaba arkadaşlar. Çokgenlerin son testi artık. Son e, şeyi. E, bununla birlikte çokgenler bitmiş olacak. Arkadaşlar öncelikle verilen şekle göre düşünelim. Şekil bir ve şekil iki verilmiş. Ne yapılmış? Buradaki parçayı kesip buraya yapıştırmış ve bize bu aradaki açıyı soruyor. Yani buradaki en önemli nokta ne? Buradaki parça kesildi. Bakın buradaki parça kesildi ama burada duruyor. Bu parça aynı şekilde buraya yapıştırıldı. O zaman burada ne var? İkizkenar üçgen var. Peki buradaki açı kaç derece? Buradaki açı kaç derece? Düzgün altıgen oldu, beşgen olduğuna göre burası otuz altı, burası e, kaç olacak? yetmiş iki derece. Demek ki buradaki açı yetmiş iki derece. Tepe açısı yetmiş iki olan bir üçgenin taban açıları kaçar derecedir? yüz seksenden çıkarttığımızda elli dört, elli dört gelecek arkadaşlar. E burası yine otuz altı dereceydi. Buradaki açı yetmiş iki dereceydi. E buranın tamamı yetmiş iki derecedir. Sonuçta bununla aynı hareket ediyor. elli dört, yetmiş iki. yetmiş ikiden elli dördü çıkartıyorum. on ikiden dört çıktı sekiz. altıdan beş çıktı bir. Yani x değerimiz burada kaç derece olacakmış? on sekiz derece olacakmış arkadaşlar. Cevap B şıkkı olur. Geldik ikinci soruya. Güzel bir soru. Böyle e, uğraştıracak bir soru tipi. Öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ne demiş? Düzgün beşgen şeklindeki karton şekil birdeki gibi D F boyunca katlandığında C noktasının yeni yeri C üssü noktasına oluyor. Şimdi ben bunu buraya katladığımız, katladığımda yani ya da şunu açtığım zaman şöyle bir şeklin olduğunu göreceğim. Bunu buraya katladığım için burada bir açıortay var. Bu buraya geldi. Şuradaki açımız toplam on sekiz derecelik bir açı olacak. doksan artı on sekiz yüz sekiz dereceydi çünkü. Bunu biliyoruz. Peki e, buradaki nereyi soruyordu bize? Öncelikle ona bir bakayım. F D C. F D C. Bize buradaki açıyı sormuş. Bakın burası X, buradaki açımız da X kadarlık bir açı. Sevgili arkadaşlar burada önemli bir şeyi görmemiz lazım. Buradan çizdiğiniz dik doğrunun tabanı iki eşit parçaya böldüğünü hatırlıyor muyuz? Hatırladık. Yani ben buraya A desem buraya A derim. Buraya iki A derim. Buraya iki A, buraya iki A. Şuradaki uzunluk bunun katlanmış hali olduğu için iki A olacak. Peki bunlar birbirine paralel midir? Paraleldir. O zaman ben burayı devam ettirsem şöyle çizdiğimde burada dikdörtgen oluşacak. Burası A'dır. doksanın karşısı iki A ise buradaki açının otuz derece olduğunu görürüz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu taraf elli dört ise bu tarafın da elli dört olması gerekiyor. iki x dediğimiz yer yirmi dört derece ise x dediğimiz değer on iki derece olarak bulunacak arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı çıkacaktır.
Güzel bir soruydu yalnız ikinci sorumuz. Böyle uğraştıracak, öyle hemen e, armut piş ağzıma düş mantığında olacak bir soru değildi açıkçası. Güzel, değişik bir soruydu. Şekil birde on iki birim uzunluğundaki üç çıta ile uçurtma yapmak isteyen Ayşegül, bu çıtaların orta noktalarını bulup aynı noktaya aralarında açılar eşit olacak şekilde sabitlemiştir. Daha sonra çıtaların uç noktalarından ip geçirmiş. Buna göre kullanılan ipin uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. E, on iki birim uzunluğunda bir çıta konulmuş. Yani buraların altı birim olduğunu söyledik. Aradaki açılar mecburen altmış derece olacak, eşit olacak şekilde. O zaman burada eşkenar üçgen oluyor. altı kere altıdan otuz altı olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı çıkacaktır. Şekilde verilen düzgün altıgenler üzerine, üzerine oluşturulmuş desende mavi boyalı bölgenin alanının turuncu boyalı bölgenin alanının oranı nedir diye soruyor. Çok fazla uğraştıracak bir soru tipi değil ama bir şeyi görmenizi isterim arkadaşlar. Altıgen altı tane üçgenden oluşur ve alanı altının katı, yani altı A olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşündüğümüzde bakın. Şu şekilde çizdiğimizde buraların hepsinin A olduğunu biliyoruz. Peki eşkenar üçgenle yüz yirmi otuz otuz üçgenin alanı da aynı şekilde değil midir? Yani burası A, burası A ise o zaman buraya dört A'lık kısmı kalacak. O zaman arkadaşlar buraya dört A, dört A, dört A dersem bunların hepsine de A demem gerekiyor. Burada bir, iki, üç, dört tane burada dört A var. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani dört A, dört A şeklinde paylaştırdığımızı düşünürseniz on iki A'yı on iki A'ya oranladığımızda cevabımızın bir olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, geldik ikinci sayfaya, beşinci soruyla devam ediyorum. Şekil birde A B C D F düzgün altıgen, K L M N P düzgün beşgen şeklindeki iki karton şekil ikideki gibi üst üste konulmuştur. Şekil ikideki gibi üst üste konulmuş arkadaşlar. Birisi düzgün altıgen, birisi düzgün beşgen. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece, düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Bunları unutmuyorum. Üst üste gelen kısımlarda şu şekilde turuncu olmuş arkadaşlar. E, A B ile K M birbirine eşit. Buna göre E D P açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada bir şey görmek lazım. Şu parça e, eşit olan parçalardan bir tanesi düzgün altıgenin kenarıyla eşit dedik. Peki şurayı çizersem, düzgün çizemedim. Bu da ona eşit olacak. O zaman şuradaki açımız e, kaç derece? Düzgün beşgeni düşündüğünüzde otuz altı, otuz altı, otuz altı olacak. Yani ortadaki açı otuz altı derece. Buradaki açı otuz altı derece. Ee, burada şurayı bulmam yetecek. O zaman şuranın tamamı yüz yirmi derece ise yüz yirmiden otuz altıyı çıkartırsam Şu aradaki açı kalacak. Bakın şu aradaki açı seksen dört derece olması gerekiyor arkadaşlar. Tepe açısı seksen dört ise geriye doksan altı derecelik bir açı kalıyor. doksan altıyı ikiye böldüğümüzde kırk sekiz buraya, kırk sekiz de buraya gelecek. Tamamı yüz yirmi derece. Ee, biraz daha kötü bir tam yerine tutturdum. yüz yirmi eksi kırk sekiz kaç yapar? iki, yedi, yetmiş iki derecelik bir açı yapacaktır arkadaşlar. X değerimiz burada yetmiş iki derece olur. Geldik altıncı soruya. Bir altıgenin içinde seçilen bir noktadan altıgenin kenar orta noktalarına şekildeki gibi çizgiler çizilip kesilmiştir. Kesilen bu parçalar şekildeki gibi boyanmıştır. Buna göre turuncu boyalı alan değeri kaçtır diye soruyor. Turuncu boyalı olan alan değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, tabii ki şunu düşünmek lazım. E, kenarları da çizsek şöyle. Bütün değerleri kenarlara göre orantılasak. Çünkü bizim diğer parçalarımız hep orta noktaya geliyor. Köşelere gelirse en azından üçgeni daha rahat oluşturup işlem yapabiliriz. E, o zaman şöyle diyelim. Burada hepsini hangisiyle e, boyasak? Beyazla boyasak. Şimdi ben buraya şöyle desem, e, buradan, buradan mı başlasam? Şuradaki alana A desek. Uu, çok kötü oldu ya bu. E, küçük yapalım. Şuradaki alana A dedim. Bunlar birbirine eşit olduğu için buradaki alan da A oldu. O zaman burası on bir eksi A kadarlık bir parça kaldı. Tabii bunlar kenarın orta noktaları olduğu için on bir eksi A ise burası da on bir eksi A kadar geldi. Toplam on dört olacağına göre on bire kaç eklemem lazım? üç. O zaman burası üç artı A oldu. Burası da üç artı A kadar geldi. on yedi olacağına göre on dört eksi A kadar geldi. Burası da on dört eksi A kadar geldi. Toplam on dokuz olacağına göre beş artı A gelmiş oluyor. O zaman burası da beş artı A kadar geldi. Toplam on yedi olacağına göre on iki eksi A geliyor. O zaman buraya da on iki eksi A geliyor arkadaşlar. Şimdi son noktaya geldik. on iki eksi A ile A'nın toplamı bize x'i vereceği için x değerimiz burada on iki olarak gelecektir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı çıkacak. Evet, son iki sorumuz bu e, test için. yedi ve sekizinci soruyu da çözerek bitirmiş olacağız yeni nesile geçiş sorularını. Düzgün altıgen biçimindeki camdan şekil ikideki gibi plaket yapılmak isteniyor. E K uzunluğu bir birim. Şuraya yazalım bir birim. E, diğeri de üç birim mi yazmışım? Evet. Diğeri de K D uzunluğu da üç birim. Altıgen olduğu için tüm kenarlarının dört birim, dört birim, dört birim olduğunu biliyorum. İstenen yer plaketin çevresi nedir diye soruyor.
Şimdi bu plaketin çevresini soruyor. Sevgili arkadaşlar öncelikle buradaki değerini bir şöyle bulalım. Yani benim buradaki değeri bulmam lazım ki işlem yapabileyim. Buralar yüz yirmi otuz otuz üçgeni oluşturduğu için dört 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 kök üç. Pisagor bağıntısında dört kök üçün karesi artı birin karesi eşittir x'in karesine dedik. kırk sekiz artı birden kırk dokuz, yani burası yedi geldi. Burası yedi, buradan da yedi gelmiş oluyor. Şu parça, yani şuradaki küçük parça buraya gelmiş oluyor bir birim. Ee, buradaki e, parçamız neresi? Şurası. Burası dört birim olarak geliyor. Buralar dört dört, şuraya da üç kalmış oldu. Şimdi bunun tamamını toplayalım. yedi artı üç on. on sekiz, on dokuz, yirmi altı, otuz. otuz var mıydı? Evet. D şıkkı otuz olacak arkadaşlar. Topladığımızda buranın çevresi otuz birim olarak gelecektir. Sekizinci ve son soru. Düzgün altıgenler ile elde edilen şeklin çevresi kırk dört birimdir. kırk dört birim. Şimdi dikkat edin, buradan buraya kadar olan parça. Bu şekil simetrik bir şekil. Eşit parçalar var. Yani ben burada kaç parça sayıyorsam öbür tarafta da o kadar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir de orada var. yirmi iki. yirmi iki A. Bir kenarına A dediğimizi düşünürseniz kırk dörde eşit, A değerim ikiye eşit. O zaman sevgili arkadaşlar bir kenarımız iki olacak. A ile B noktaları arasındaki uzaklık nedir diye soruyor bize. A ile B noktaları. Bakın A ile B noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi devam ettireyim. Şuradan şöyle devam ettirdiğimde tam buradaki, yani şöyle devam ettiriyorum bakın. Buradan devam ettirdim. Buraya gelmiş olacak. O zaman benim yapmam gereken burada bir dik üçgen bulabilmek olmalı arkadaşlar. Şurası doksan, burası iki. iki, iki, burası iki kök üç. Aynı şekilde burası iki, şu açı altmış derece olduğuna göre iki, bir kök üç olarak geldi. E, bir kenarı iki olduğunda şu uzunluğun toplamının dört olduğunu biliyorum. biri buradaysa üçü burada. iki burada, dört burada, iki burada. O zaman sevgili arkadaşlar burada üç, iki, beş, dört daha dokuz, iki daha on bir. on birin karesi artı. Şuranın tamamı da üç kök üçtü. üç kök üçün karesi eşittir x'in karesine. yüz yirmi bir artı yirmi yedi eşittir x kareye. Ne yaptı buradan? Ee, yüz kırk sekiz eşittir x kare. yüz kırk sekiz, yetmiş dört, otuz yedi. iki kök otuz yedi olur gibi geliyor. Yani dört tane otuz yedinin çarpımı olacağından dolayı x değerimiz burada iki kök otuz yedi olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de hem soruyu bitirmiş oluyoruz hem de çokgenleri bitirmiş oluyoruz. Hemen e, bir sonraki videomuz dörtgenler şeklinde olacak. Hatta dörtgenlere böyle baktığım zaman e, dörtgenler iki videoyla bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Sonra deltoid geliyor ve yeni nesil e, testle birlikte o iki günde de, yani on sekiz ve on dokuzuncu günlerde de e, dörtgen ve deltoidi bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu şekilde devam, devam, devam ki. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.